Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü!
Lan.
Kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü.
Güzel. Gel ulan şerefsiz. Gel bakalım. Allah'ım yüzümü kara çıkarma.
Işık ışık, dalga dalga bayrağım.
Vatanım sana emanet.
Senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım. Seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım.
Müdürüm. Müdürüm.
Dalgalandığın yerde ne korku ne keder. Gölgende bana da, bana da yer ver. Sabah olmasın, günler doğmasın ne çıkar? Yurda ay yıldızın ışığı yeter. Savaş bizi karlı dağlara götürdüğü gün kızıllığında ısındık. Dağlardan çöllere düşürdüğü gün gölgene sığındık.
Bayrağı ve yüzbaşıyı koruyun.
Ey şimdi süzgün, rüzgarlarda da